Arkadaşlar selam. Fenerbahçe'yi izledik. Samsunspor Fenerbahçe maçını. Onunla ilgili biraz konuşmak istedim. Aynı zamanda da birkaç oyuncu ile ilgili Fenerbahçe'deki yorumlarımı yapacağım. Fakat öncesinde Samsunspor'la ilgili şunu söyleyeyim. Samsunspor eğer ligde çok kötü takımlar olmazsa küme düşer. Yani atıyorum geçen seneki Ümraniye Spor falan böyle seviyesinde takımlar olmazsa Samsunspor %100 küme düşme adayı. İnanılmaz derecede kötü takım. Yani maç boyunca size şöyle söyleyeyim, sıfır organize atak. Belki hiç 3 pas yapamadı ya. 3 pas yapamamak ne demek yani? Belki sıfır, yani hiç yapamadı, öyle söyleyeyim size. Mutlak gol pozisyonu hiç yok. Orta sahasında Taylan, Emre, Kılınç zaten sıfır etki. Ve de ileri hattında da 3 tane siyahi oyuncu vardı. Bir tanesini yıllardır Türkiye Ligi'nden tanıdığımız Fofana. İşte Konyaspor'dan falan hatırlıyoruz onu. Çok kilo almış, yaşlanmış. Artık yani profesyonel yarışmayı kaldıracak seviyede değil. Ya bunlardan ne bekliyor Samsunspor'da bunları transfer etmiş? Abi ben anlamadım yani. Forvet'teki diğer oyuncular falan inanılmaz kötü futbolcu. Net benim fikrim budur. Yani hiçbir şekilde bu oyunculardan faydalanılamaz. Hele bir tanesi geçen sene PTT Ligi'nde 11 gol atmış Fransız oyuncu. Yani bu Süper Lig'de oynaması için bir kriter midir ben bilmiyorum. Bakın, yanlış bilmiyorsam son 5 senenin 4'ünde Paixão Portekizli oyuncu PTT Ligi'nde gol kralı oldu. Ama aynı Paixão Altay'la lige çıkınca hiçbir şey yapamadı. İşte iki lig arasında çok büyük fark var. Paixão her sene orada 30 tane atıyor ama bak buraya çıktığı zaman ben yanlış hatırlamıyorsam 5 tane bile atamadı belki. Fenerbahçe'ye gelince Fred'le başlayalım. Mükemmel futbolcu. Çok büyük fark yaratır ligde. Sahada basmadık, hiç yer bırakmadı. Golünü de attı. Öncesindeki pozisyon offside olduğu için geçersiz sayıldı. Biz Galatasaray olarak gerçekten büyük oyuncu kaçırmışız. Onu söyleyeyim. Ben Fred'le Torreira'yı yan yana düşünemiyorum. Çok büyük bir ezici üstünlük kurardık orada. Çok yazık oldu. Fred'in Galatasaray transferini çok isterdim. Zaten Manchester United'dan da takip ettiğimiz oyuncu çok fit gelmiş, çok, çok hazır gelmiş Fenerbahçe, onu da söyleyebilirim. Çok kondisyonu da yüksekti. En az 2-3 gol pozisyonuna girdi. 2-3 tane gol pası var. Defansif bir sürü müdahale yaptı orta sahada. Çok etkili adam. Sürekli şut atıyor, iyi şut atıyor. Yani bizim ligimizde fark yaratır. Çok net söyleyeyim. Fenerbahçe'ye de katkısı çok büyük olur Fred'in. Fred'in dışında Edin Dzeko'dan bahsetmek lazım. 2 haftadır golleri atıyor. Fenerbahçe'ye üçer üçer puanları aldı. Bu hafta attığı golde de işte yeni transfer Cengiz kafasına kesti. O da golü attı. Fenerbahçe bu sene maalesef uyandı ve iyi futbolcular transfer etti. Öyle işte Santa Clara'dan bilmem ne falan değil de işte Gördüğümüz gibi Marsilya'dan Cengiz, işte Inter'den Dzeko, Ajax'tan Tadic falan olunca tabii orada bir fark yaratan bir durum oluştu. Eski yıllara istinaden kalesinde de Altay'ı göremedik. Fenerbahçe'nin İrfan Can vardı. Neredeyse hiç top gelmedi zaten. Ne oynadığını doğal olarak anlamak mümkün değil. Samsunspor'da kaleci Okan'la ilgili de şunu söyleyeyim. Yıllardır Muslera'nın yanında. Ulan hiç mi bir şey öğrenemedin? Hiç mi yok yani? Şu yediği golle kafa hadi Edin Dzeko vurdu etti falan tamam da lan kolunun dibine düşüyor kardeşim. Ayağından çıkart, ne bileyim daha dikkatli yere hızlı yat. Reflekslerin hızlı olsun, daha hızlı çıkart. Hızlı hareket et. Yani olacak iş değil. Fred'den ikinciyi de yedi. O da zaten goldü. Onu da offside diye vermediler. Ya maalesef Okan iyi kaleci değil. Zaten tabii Galatasaray'da da hiç şans bulamadı doğal olarak. Yani Muslera'yı kesme ihtimali hiç oluşma, öyle bir ihtimalden bahsedemedi bile hiç kimse yani. Onu söyleyebilirim. İlk iki haftanın özeti: Fenerbahçe 6 puan aldı. Almasaydı da ben bunları söyleyecektim. Fenerbahçe şampiyonlukta Galatasaray'ın en büyük ve tek rakibi. Onu söyleyeyim. İyi futbol oynayarak kazanıyorlar. Daha tabii ligin çok başı falan hani ama iyi futbol oynayarak kazanıyorlar. Eğer hem Galatasaray hem Fenerbahçe, tekrar söylüyorum, ikisi için de söylüyorum. Büyük bir hata yapmazsa ilerlerken, yolda ilerlerken büyük hatalar yapmazlarsa, mesela durup dururken en iyi oyuncularını satmazlarsa falan ya da büyük sakatlıklar yaşamazlarsa 30'ar galibiyet alırlar birlikte, onu söyleyeyim. Kendi aralarındaki rekabette şampiyonu belirler. Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin kadro kalitesi rakiplerinin inanılmaz derecede üstünde. Dediğim gibi hocaları eğer iyi takım kurar, en doğru 11'leri sahaya hep hazırlar ve sürerse ben iki takımın da 30'ar galibiyet falan alacağını düşünenlerdenim. Ya bu sefer çok başka, inanılmaz açmışlar yani arayı. Galatasaray için, yani bizim için şunu söyleyebilirim. Hakim Ziyech, bakın gene söylüyorum, şu sakatlık makallık sakatlık falan muhabbeti nedir bilmiyorum da eğer bir sakatlığı, eğer bir böyle ağır bir hani durumu yoksa ligin içinden geçer yani. Çok büyük yetenek. Ama nedir ne değildir tabii bilmiyoruz açıkçası, yani bir şey de diyemiyorum o yüzden Ziyech'le ilgili ama çok büyük fark yaratır Galatasaray'da Hakim Ziyech. Muhtemeldir ki Mertens'in yerine oynayacak takımda. Çünkü yani mecburen başka bir alternatif Galatasaray'da gözükmüyor. Ve Okan Hoca da muhtemelen şartlar gereği orta sahada Kerem Torreira yapacak. Solda gene Kerem. Geride de Abdülkerim oynayacak gibi görünüyor 3 Türk olarak. Bence öyle olur. Hakim Ziyech de hazır olduğunda mutlaka Mertens'in yerine oynar. Sağda da Zaha'yı görebiliriz. Ya da sağda Kerem'i, solda Zaha'yı görürüz. Artık bilmiyorum ama bence oynayacak ana oyuncular bu oyuncular olacak bizde. Tekrar söyleyeyim, Forvet'te tartışmasız Icardi, arkasında Tadiç diyorum, Hakim Ziyech, Zaha, Kerem, arkalarında Demirbay, Torreira, geri dörtlü zaten aynı standart olarak eğer bir satılma falan bir oyunculardan birinin satışı falan olmazsa Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim ve Angelino dizilişiyle oynar gibi görünüyor Galatasaray. Belki zaman zaman bu Türk oyuncu kriterinden dolayı Angelino'yu yedekte göreceğiz. Orada Kazım oynayacak. Bazen gene Türk oyuncu oynatma zorunluluğundan dolayı bence Barış falan sağda mağda bir yerde oynar. Böyle de Galatasaray'da sezonu devam ettirecektir. Bu sene için söylüyorum, Fenerbahçe hiç olmadığı kadar ciddi rakibimiz. Ali Koç döneminde hiçbir zaman rakip olamadılar ama bu sefer rakipler, onu söyleyeyim. Çok iyi futbolcuları var. Ve şunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Uzun maratonda büyük hatalar yapmazlarsa, yani yanlış oyuncu satışı ya da işte yanlış hocadan kaynaklı saçma sapan ilk 11'ler ya da işte çok ağır sakatlıklar falan gibi şeylerle uğraşmazlarsa <clears throat> ben her iki takımın da 30 galibiyet yapacağını düşünenlerdenim. Diğer takımlara göre kadroları uzak ara fark var. Mesela bugün Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biriyle biz bu hafta maç ettik, Trabzonspor'la. Galatasaray Trabzonspor'u ezdi. Skor 2-0 belki ama çok ağır hakem hatalarına rağmen gene yendik. Çok çok ağır hakem hataları oldu o maçta. Mesela Mertens'in pozisyonu inanılmaz yani, penaltı verilmemesi. Sacha Boey'in gene ilk yarı penaltı pozisyonunda penaltı verilmemesi. İnanılmaz derecede oyun içerisindeki takdir haklarının yanlış kullanılması falan gibi şeyler olmasa 5-0 olurdu en az. Onu söylemiş olayım. Bir de Galatasaray Lig'in ilk maçında yani biz hazır değildik bence, Kayserispor'a vurduğumuz girmedi. Öyle şanssızlıklar da oldu. Hemen hemen gene pozisyon vermeden gol atamadığımız için yenemedik. Ama tekrar tekrar yani şunun altını çizeyim, şunu belirteyim ki Galatasaray rakiplerine istinaden ve Fenerbahçe'de çok büyük bir kadro kalitesi ve geniş bir kadro kalitesi var. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray hata yapmazlarsa kendi aralarındaki rekabet şampiyonu belirler bu sene. Çok büyük kadro farkı var. İki oyuncu içinde özellikle unutmadan iyi oldu aklıma geldi söyleyeyim. Galatasaray'da Hakim Ziyech, Fenerbahçe'de de Dušan Tadić, iki eski Ajax'lı, çok büyük fark yaratır. Bu iki oyuncudan kim takımına daha fazla katkı verirse o takımı şampiyon yapar. Bu arada da Dušan Tadić bugün Samsunspor maçında Samsunspor'un sağ beki Zeki miydi adı? Bu yıllardır o eski Trabzonlu hemen hemen dalga geçti gibi bir şey yani. Her pozisyon çalımladı, her pozisyon geçti. Ayıptır yani.
Gerçekten profesyonel yılların futbolcusu Zeki'nin de bunları yememesi lazımdı. Tadiç büyük fark yarattı Fenerbahçe'de. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin tek bence handikapı iyi oyuncuları çok yaşlı. Ne kadar sürdürülebilir? Onlarla oynamak ne kadar devamlılığı ne kadar olur bu oyuncuların göreceğiz. Geçen sene Gomis de mesela bizde 7-8 gollük katkı yaptı. Ligin başında Icardi yokken falan ama işte mesela gördük ki yani bütün bir lig ondan çıkmaz yani o yaştan sonra. İşte bugün Edin Dzeko da 37 yaşında, Dušan Tadić 35 yaşında falan ama neler olacak göreceğiz. Yani fit görünüyorlar ama yani hem 90 dakikayı çıkartmaları çok zor, hem bütün sezonu çıkartmaları çok zor. Eğer ki Fenerbahçe maçın atıyorum ilk 50-60 dakikasında Tadic'ten ve Dzeko'dan faydalanamazsa iki oyuncu da düşüyor. Bunu görüyoruz maçı izlerken. İşte onların da yerine çok iyi yedekleri yok. Fenerbahçe'nin bence genel handikapı budur. Kapatırken son olarak Fred'le ilgili videonun başında söylemiştim. Mükemmel futbolcu transfer etmiş Fenerbahçe. Keşke biz alabilseydik. Çok isterdim. Torreira ve Fred'in orta saha oynadığı takım birincisi gol yemez. Oradan kimse geçemez. İkincisi de çok ciddi ofansif katkı sağlar Fred takımına. Böyle bir durum oluşurdu. Yani ben çok isterdim Fred'in gelmesini. Şimdi mesela bizim için şöyle şudur söylentiler var. İşte mükemmel bir 8 numara gelecek. Mutlaka bir 6 numara transfer edeceksin de nerede oynayacak? Kimin yerine oynayacak? Yani işte Türk oyuncu oynatmak zorundasın bir şekilde. Hani bu işten çıkamıyorsun mecburen. Hani yabancı getirdiğin zaman nerede oynatacaksın yani? İşte oradaki çok büyük problem o. Ya da müthiş bir riske girip Muslera'yı yedek bırakıp Günay'la oynayacaksın. Yani Günay da Okan'dan hallice yani. Onu da söyleyeyim. O da <clears throat> bizim için ayrıca bir risk olacak. Videodan bu kadar. Like atmayı, yorum atmayı lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.